Merhaba, maalesef yine ben. Bu sefer BTC Long işlemindeyiz. Bu iki gündür takip ettiğimiz bir işlemdi. Açıkçası bizi biraz yordu. Ama sadece bir ekleme yaparak bunu düzelttik. Destekten bir birim ekleme yaptık. 200 dolarla oyuna girmiştik. 200 dolarla ekleme yapınca maliyetimizi çektik. Kötü bir yerden giriş yapmıştık. Maalesef sürekli işlem alalım, sürekli işlem alalım diyen bir ekibimiz var. Çok heyecanlı bir ekip. Bir düzeltme bekliyorduk yukarı yönlü. Ama onun bugün olacağını bilemeyiz. Biz geleceği göremeyiz. Girişimizi yaptık makul bir yerden. Ama en makul yeri söylerseniz 20.000 desteğiydi. 20.000 desteğini beklemeyi tercih etmedik. Onun yerine maliyet düşürmeyi tercih ettik. Ola ki dedik buradan yukarı sürerlerse biz de oyunda olalım diye. Onun da cilvesi 2 gün beklemek tabii ki. Çok şükür bugün artıya geçtik. Artı 600, 700, 800, 900 dolar derken şu an 500 doları gördü. Kar stop koymadım. Bu yayını yapabilmek için koydum. Yoksa ben dirençte satıp desteklere yakın yerden tekrardan alımını yapardım. Ama amacım size gerçekten bu işi öğrenince yapılabileceğini göstermek. Bir bakıma da ürünlerimin reklamını yapabilmek. Bu tamamen benim kendi özel grubuma ait bir işlem. Kendi aramızda aldığımız bir işlem. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Şimdi buradan da işleme girmeyin lütfen. O yani yanlışı yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Buradan ben longa girin diye açmadım bu işlemi. Bu konuda da uyarımı yapayım. Yine biz kazandık. Her zamanki gibi 3 senedir canlı yayınlarda işlem açıyoruz. Yine biz kazandık. Ama ben bu işlem, beni yıpratan işlemlerden bir tanesi de bu. Niye? Çünkü adam daha 15 dakika önce bana inat short işlem açtı. Gözünüzde gördünüz. Nerede şimdi güzel kardeşim? Hani ne yaptın? İsim vermeyeceğim bak, kendini biliyorsun. Yazık değil mi? Para kaybettin yine. Bir kere kazanırsın. Bak ben de yanılabilirim ama bir defa kazanırsın. Sırf bir defa beni terste bırakacağım diye gerek yok bu sidik yarışına. Gel beraber analiz yapalım, beraber kazanalım. Birbirimize ters işlemler açmayalım lütfen. Yayını beğenirseniz çok sevinirim. Daha çok kişiye ulaşırız. Teşekkür ederim Hasan Bey.
Eğitimini ben almadım. Nereden aldım? Şimdi sizin arkadaşlar ortak aldıysanız zaten indikatör alanları bir gruba ekliyorlar. Eğer o gruba eklenmediyseniz, kimden aldıysanız ona yazın. Size yardımcı olur. Eğitim grubumuz var. Mutlaka indikatörün nasıl kullanıldığına dair eğitimlerin verildiği gruba eklenin. Sizden bir ekstra para alınmayacak. İndikatör sahipleri oraya katılabilir. Tabi indikatörü benden aldılarsa. Bundan sonra kimse benden bir şey beklemesin. 3 senedir yapabileceğimi yaptım. Bundan sonra ücretsiz eğitim falan vermiyorum. Daha doğrusu eğitim vermiyorum. Ama indikatör kullanıcılarına oturumu açıyor benim ekip arkadaşlarım. Her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Evet, o hesaba yazabilirsiniz. Kar stopunu beraber koyarız. Beklediğim bir şey var. O da gerçekleşirse kar stopunu daha uygun bir yere koyacağız. Beraber izleyip görelim. Allah bereket versin. Güzel kar ettik bugün de. Şuraya 20.876'ya kar stopunu koyuyorum. 300 dolar 5000 lira para. Bakalım ne yapıyor? Neyi garanti altına aldık? USDT bugün ne kadar? <coughs> 17.39 300 çarpı 17.39 5200 lirayı garantiledi. Tahmin ettiğim şey olursa kar stopunu güncelleriz. Kar stopu koyduğumuz yer 20.876. Özel grup tebrik ederim. Yine kazandınız. Biraz sabredenler daha da çok kazanacak tabii ki. Evet. Bu saatten sonra yapılabilecek tek şey şarkı dinlemektir. Başka bir şey değildir. Telin şarjı bitiyormuş. Bu tel benim değil. İşlem bu telefonda açık ama bunun şarj aleti. Bu tarz işler için bir asistan alacağım. Yetişemiyorum. Hep de aynı şeyler oluyor. Keşke bir gün 24 saatten daha fazla olsa.
Antalya'da benle çalışmak isteyen olursa, CV'sini yollarsa bir asistana ihtiyacım var. CV'yi Telegram üzerinden yollayabilirsiniz. SGK'sı, özlük hakları, her şeyi tam. Ama bu yoğun ortama ayak uyduracak birisi gerekiyor. İşlem dondu sandım. Şöyle bir baktım indikatöre. Bayrak, bayrak, flama, flama. He he, flama. Bayrağın direğe girdi milletin bir tarafına, hala akıllanmadılar.
Altınların vardı bitti mi? Dolarlar, eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Arabalar katlar bitti mi? Marinada yatlar gitti mi? Sepeti koluna koydular yoluna, aklın başına geldi mi? Sepeti koluna, herkes yoluna, aklın başına geldi mi? Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydin paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle.
Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Charleston'umuz patlamak üzere. Sanırım patladı. Bakalım. Henüz patlamamış. 3 dolar, 2 dolar daha inerse patlatır.
Yanıyor burası, itfaiye çağırın. Gözlerim kamaştı.
Biz de önümüze bakarız.
Güzellikler yarıştı. Kobra Murat Cansever, DJ Yılmaz buluştu.
4 dolar daha inerse patlıyor.
Geliyor.
Geliyor geliyor,
3 dolar.
havalı geliyor.
Hadi. Hadi lan. Şimdi patla.
Güzelliği dillere destan. Bakın kim geliyor.
Maalesef patlamadı. O yüzden şarkılara katlanmak zorundasınız.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşası var.
Hadi. 1 dolar. Evet. Bu sefer patla.
Geliyor geliyor,
Hadi lan. Allah Allah.
havalı geliyor.
Heh.
Güzelliği dillere destan. Bakın kim geliyor. Milyonlar,
10 dolar da oradan da 30 dolar. 249 dolar. Allah bereket versin. Bu yayında böyle bir yayındı işte.
havası var. Soyu sopu.
Sıradaki işlem için analizimize devam edeceğiz. Bir daha yayın açabiliriz. Takipte kalın. Abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere.